Işınlama dediğiniz şey nedir?
Bu ülkemize maalesef ki girdi. Diyelim ki bir pul biber aldınız ama pul biberi rafta unuttunuz, altı aydır orada. Hani pul biber böyle bozulmaya başlar, pamukçuk oluşturur ya da işte böcek oluşturur.
Kurur.
Onu engellemek adına şimdi gıdalarda ışınlanma işlemleri başladı. Bakın ekranda görüyorsunuz, Radura diye geçiyor. Bu Radura işareti Amerika'da, Avrupa'da sarı ve siyah, yani kimyasal ekstra toksik etki gösteriyor diye sarı ve siyah etiketleri konuyor. Bizde masum yeşil koymuşlar. Ton balığından çörek otuna kadar, pul biberden susama kadar maalesef ki ışınlanma işlemleri başladı. Hatta şu an zincir marketlere kadar var. Burada ışınlanma yapılarak gıdalara gama ışını veriliyor. Yani bir nevi radyasyon veriliyor. Bazı beyaz yaka satılık personeller de o radyasyon dozunun çok düşük olduğunu söylüyorlar. Ama ben de diyorum ki hiç olmasın diyorum. O gıda bir nevi çöplüğe dönüşüyor, bataklığa dönüşüyor. Üzerinde artık ne bir pamukçuk, ne bir küf, ne bir mantar ya da ne bir yaşam alanı oluşturmuyor. Ama onun üzerinde yaşam alanı yoksa bize de bir faydası yok. O yüzden de ben etiketlerde mutlaka bu raduraya dikkat etmekte fayda görüyorum.